Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir modelimi paylaşmak istiyorum. Bu modeli şal yapabilirsiniz, etol yapabilirsiniz, salaş kazaklarda kullanabilirsiniz. Çok güzel, çok hoş bir model oldu. Biri ipimin kalın bir ip, biri çok ince bir ip. Araya simli katarak değişik bir model yapalım. İpimizi, ilmeklerimiz tek kat ilmeklerden oluşuyor. Şişim 5 numara ya da 6 numarayla yapabilirsiniz. Benimki şimdilik 5 numarayla yapıyorum. Bu ip 6 numarayla da yapılırsa daha hoş bir model ortaya çıkacak. Hep birlikte başlayalım. İlmeklerimi atıyorum. İlmeklerimiz tek ilmeklerden oluşuyor. Sevginin Emeği kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızda yazarsanız bu şekil bakın ilmeklerimi atıyorum. Birkaç tane daha atalım. Tek ilmek olacak. 2 2 yeşil yapalım. Çiftli olmayacak. Bir tane tek yapalım. Tek ilmek katlarından oluşuyor modelimiz. Şişimi aldım. Kenar ilmeğimi örerek başlıyorum. Bakın, doladım. Bu şekilde doluyorsunuz. Doladım. İki tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Tek ilmeğe düşürdüm. Bakın. Doladım. İkisini birlikte ördüm. Doladım. İkisini birlikte ördüm. Doladım. İkisini birlikte ördüm. Doladım. İkisini birlikte ördüm. Doladım. Bakın kenar ilmeğimle ikisini birlikte örüyorum. Buradaki ilmeklerimin ikisini birlikte örmeseniz artış olabilir. Artışta da kenarda hoş olmayan görüntü olur. Modelimin arka yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi önde iki tane bakın diğer tarafta artırdığım ilmekle diğer ilmeğimin ikisini birlikte düz olarak ördüm. Pardon, önce artırdım, doladım. İkisini birlikte ördüm. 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 Doladım. Bakın kenar ilmeğimden diğer tarafta artırdığım ilmeğimi ikisini birlikte örerek tek ilmeğe düşürdüm. Modelimin arka yüzü burası. Modelimin ön yüzüne geçiyorum. Burada ince ipimizi bağlamak istiyorum. İki sıra ondan, iki sırada ince ipimi örelim. Bu da simli bir ip sevgili hanımlar. Zıt renkler de olabilir. Böyle aynı renklerde de olabilir. Buraya sabitleyelim. Şimdi burada kenar ilmeğimi örerek başlıyorum. Bakın ince iple devam ediyorum. Doladım. İkisini birlikte ördüm. Doladım. İkisini birlikte ördüm. Doladım. İkisini birlikte ördüm. Doladım. Aynı kalın ipi nasıl ördüysek ince ipi de bu şekilde devam ediyoruz. Doladım. İkisini birlikte ördüm. Modelimin arka yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın. Yine doladığım ip öbür tarafta, diğer düz ilmeğim. Tekrar doladım. İkisini birlikte ördüm. Doladım. İkisini birlikte ördüm. Kalın ipte ne ördüysek ince ipi de aynı şekil örelim. Doladım. İkisini birlikte bakın kenar ilmeğiyle birlikte ördüm. Modelimiz bu şekil. Bakın. Şimdi kalın ipimizi bir sıra daha örelim anlaşılabilmesi için. Başta ne yaptıysak şimdi tekrarlıyoruz. Kenar ilmeğimi örerek başlıyorum. Doladım. İkisini birlikte ördüm. Doladım. Dolama şeklimiz değişik bakın sevgili hanımlar. Bu şekil. Alırken da yine bu şekil.
Doladım. Kenar ilmeğimi ikisini birlikte ördüm. Bakın, ortada inceye nasıl ördüysem kalın da aynı şekil devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım, doladım. İkisini birlikte ördüm. Doladım, ikisini birlikte ördüm. Anlaşılabilsin diye tekrarlıyorum sevgili hanımlar. İkisini birlikte ördüm. Modelimiz bu şekil. Şimdi inci ipine devam edilecek ama biraz ilerletip dönelim. Evet sevgili hanımlar, bakın biraz ilerlemiş hali. Daha önceden yaptığım arka yüzde bu şekil. Çok hoş oldu. Sevginin emeğiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.